Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara faydalı olduğunu biliyor musunuz? Merak ediyorsanız izleyin, beğenirseniz paylaşın.
Kekiğin sır gibi saklanan faydaları. Duyunca kekik içmeye başlayacaksınız. Kekiğin sır gibi saklanan faydaları nelerdir?
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Kekik çayının tarifi ve bilinmeyen yararları. 2010 yılında Phytomedicana adlı bilimsel yayında yer verilen çalışmada araştırmacılar şu sonuca varıyor. Kekiğin aktif maddesi karvakronol menastatik, yayılıp başka organlara yerleşme eğilimi olan meme kanseri hücreleri üzerinde etkili olduğunu açıkça gösteriyor. Bu madde kanser tedavisinde potansiyel öneme sahip olabilir. Yine 2012 yılında yayınlanan Kaliforniya Üniversitesi Beslenme Bilimi ve Toksikoloji bölümünde yapılmış Amerika Birleşik Devletleri kaynaklı çalışmada da kekikten bir başka bileşen olan timolün kanser hücreleri üzerindeki etkisi incelendi. Kullanılan kanser hücreleri patolojide melanoma olarak adlandırılan oldukça agresif bir cilt kanseri hücresi ve bu deneyde timolün bu kanser hücreleri üzerinde sitotoksik etki gösterdiği ortaya konuldu. Portekiz kaynaklı başka bir çalışmada kekikteki ürosolik asit ve alanolik asit kalın bağırsak kanseri hücreleri üzerinde güçlü bir etki gösterdiği klinik olarak gözlendi. İçerdiği bileşenler sayesinde boğaz ağrısına iyi gelen kekik çayı, öksürük ve bronşit gibi üst solunum yolu hastalıklarına iyi gelir. Kekik çok iyi bir demir kaynağıdır. Demir, vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin büyümesi ve gelişmesi için hayati önem taşır. Demir eksikliği anemiye neden olabileceğinden günlük diyetinizde kekik içeren anemi önlenmesine yardımcı olabilir. Eğer ağız kokusu probleminiz varsa bundan kurtulmak için kekik çayı içebilirsiniz. Koku giderici özellikleri nedeniyle her geçen gün daha fazla hijyen ürünü kekiğin bileşenlerinden biri olarak kullanılmaktadır. Cilt ve deri sorunları kırsal ve şehir alanlarından en sık yaşanan sorunların başında gelir. Kekik yardımıyla yapılan bitkisel ilaçlar ve yemeklerde kullanımı veya içecek olarak tüketilmesi cilt ve deri hastalıklarını önleyebilir. Çok miktarda uçucu yağ içeren kekik ve papatya karışımı egzama ve benzeri hastalıkları ortadan kaldırabilir. Yine son yıllarda sayısı iyice artan meme kanserine yakalanma riskini azaltır. Kekik meme kanseri hücrelerinin yayılma hızını düşürebilir. Sindirime yardımcı olan şişkinlik, gaz ve hazımsızlık gibi durumlarda mideyi rahatlatır. Kekiğin içerisinde bulunan fenoller bir antispazmotik olarak görev yaparken Uçucu yağlar ise bağırsak krampını rahatlatır. Kas ağrılarında kekik çayı içebileceğiniz gibi banyo suyunuza da ekleyebilirsiniz. Diğer otlarla kombine edildiğinde saç sağlığı için mükemmel katkılar sağlayabilir. Kekik saçların yeniden çıkmasına yardımcı olduğu gibi saçların dökülmesine de engel olabilir. Balla karıştırılıp içilen kekik çayının bağırsak parazitlerini yok ettiği bilinmektedir. Kekik çayının ağız gargarası olarak kullanılması durumunda diş ağrısına da iyi geldiği belirtilmiştir. Kekik çayının içerisine bir adet limon sıkılarak içilmesinin balgam söktürücü etkisi olduğu söylenmektedir. Kekik mükemmel antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu nedenle akneye neden olan bakterilerle savaşmada çok etkilidir. Kekik, çeşitli cilt problemlerine neden olan bakterileri ortadan kaldırarak cilt sağlığını korumaya yardımcı olur. Kekik esansiyel yağı su ile seyreltilebilir ve olgun cildi sıkılaştırmak için bir toner olarak kullanılabilir. Kekik çayı nasıl yapılır? Kekik çayı hazırlamanın püf noktası: kekiği kaynar suya atıp kaynatmamaktır. Kaynatılan kekik besin değerini kaybeder. Bir demlikte kaynatılan su ateşten alındıktan sonra bir fincan sıcak su için bir çay kaşığı kekik demliğe eklenmeli ve 10-15 dakika kadar demlemeye bırakılmalıdır. Sonrasında limon eklenerek servis edilebilir. Günde 2-3 bardak yeni demlenmiş olarak aç karnına veya öğün aralarında soğutulmadan ve yudumlanarak içilebilir. Kekik çayı zayıflatır mı? Faydalarında da bahsettiğimiz gibi kekik çayı sindirim sistemine iyi gelmektedir ve kabızlığı giderici etkisi bulunmaktadır. Sırf bu özelliğine bakarak kekik çayının zayıflatıcı etkisi olduğunu düşünebilirsiniz. Kekik çayı sindirim sistemini düzene soktuğu için hızlı ve sağlıklı bir şekilde zayıflamanıza yardımcı olmaktadır. Aynı zamanda kekik çayının toksin atıcı etkisi olması vücutta ödem ve şişkinlik oluşmasına engel olur. Ödem atıcı çayları içmek yerine evinizde her zaman bulunan kekikle zararlı toksinleri vücudunuzdan atabilir, hızlı bir şekilde incelme fırsatı yakalayabilirsiniz. Kekik çayının antioksidan özelliği vücutta bulunan yağların da yakılmasına yardımcı olacaktır. Kekik çayı zayıflatır mı diyorsanız size vereceğimiz cevap özetle kekik çayı zayıflatır olacaktır. Kekik etkili bir antioksidandır. Anti-enflamatuar etkileriyle birlikte farklı türde kalp hastalıklarına yol açan kronik enflamasyon gibi kardiyovasküler hastalıkların önlenmesi için kullanılabilir. Son yıllarda artan aklın bağırsak kanserini de önlemek için tüketilmesi gereken bitkilerin başında gelir.
Kekiğin besin değeri. Kekik içerdiği besin değerleri sayesinde hem antioksidan hem de bakteri ve mikropları öldürücü antiseptik özelliklere sahip bir üründür. Mineral ve vitamin bakımından zengin bir ürün olan kekik suyu faydaları arasında sindirim sistemini düzenler. Ağız ve diş eti hastalıklarına iyi gelir. Hazımsızlığı önler ve adet sancılarını azaltması yer alır. Kekiğin bu kadar faydalı bir ürün olmasında içerdiği magnezyum, lif, kalsiyum, potasyum ile A, K, E ve B6 vitaminleri oldukça etkilidir. 2 çay kaşığı kekiğin besin değerleri ise şu şekilde. Günlük kalsiyum ihtiyacının %5'i, günlük K vitamini ihtiyacının %60'ı, günlük lif ihtiyacının %4'ü, günlük magnezyum ihtiyacının %11'i, günlük demir ihtiyacının ise %20'si 3 gram kekik ile sağlanır. Kekik içerisindeki temel yağlar sayesinde yüksek miktarda antibakteriyel özelliklere sahiptir. Zatürre ve ishal gibi hastalıklara sebep olan E. coli bakterisiyle savaşır. Soğuk algınlığınız varsa kekik çayı tüketebilirsiniz. Aynı zamanda soğuk kekik çayı ile gargara yapmak boğazınıza iyi gelecektir. Nezle ve grip olduysanız kekik çayı terlemenize ve vücudunuzdaki toksin maddeleri dışarı atmanıza yardımcı olur. Kekik içerisindeki aktif bileşen timol sayesinde bağışıklık sistemini düzenler. Her gün bir bardak kekik çayı vücudunuzun bakteri, virüs ve mantarlarla savaşmasına yardımcı olur. Araştırmalara göre kolon ve göğüs kanseri riskini azaltır, kan basıncını kontrol eder, kas ağrılarında kekik çayı içebileceğiniz gibi banyo suyunuza da ekleyebilirsiniz. Menstrual kramplar ve adet öncesi sendromun hafiflemesi için kekik çayı faydalı olacaktır. Kekik çayının olası yan etkileri. Kekiğin her şekilde tüketimi güvenli olsa da sebep olabileceği alerjik reaksiyonlar konusunda dikkatli olunmalıdır. Hamile kadınların kekik çayı tüketmesi düşük tehlikesi yaşamalarına sebep olabilir. Emzikli kadınlar için herhangi bir çalışma ve bulgu olmadığından tüketimi önerilmez. Günde en fazla 3 fincandan fazla tüketilmemeli.
Kokusu ve aromatik tadıyla her zaman ilgi odağı olmuş bir bitkidir. Genellikle yemeklerde sıklıkla baharat olarak kullanılır. Baharat olarak kullanımının dışında dağ kekiği çayı demlenerek tüketilebilir veya yağı cilde direkt olarak uygulanabilir. Dağ kekiğinin faydaları nelerdir? Bedene kuvvet vererek güçlendirir. Olası yorgunluklar için birebir çözümdür. Sinir sistemini kuvvetlendirerek stres ve sinir hastalıklarını engellediği bilinmektedir. İştah açıcı etkisi yüzünden iştahsız kişilerin bu sorunu kısa sürede giderir. Kalpteki ritim bozukluğu ve diğer kalp hastalıklarını önleyici etkiye sahiptir. Kalp çarpıntısı olanlarda etkili çözüm sunar. Bağırsak iltihabı için ve bağırsak sorunları için oldukça yararlıdır. İdrar yapma sorunu olanlar için en iyi idrar sökücülerden biri dağ kekiğidir. Bağırsaklarında bağırsak solucanı olan kişiler dağ kekiği tüketerek bağırsak solucanlarını düşürebilirler. Çocuklarınızda görülen kansızlık ve iştahsızlık gibi problemlerin çözümünde kullanılır.
Dağ kekiği suyu romatizmal hastalıklara da oldukça iyi gelir. Romatizması olanlar romatizma sıkıntısı yaşadıkları bölgelere dağ kekiği suyu ile masaj yapabilirler. Grip, astım, bronşit gibi hastalıklar için çok iyi bir ilaçtır. Regl döneminde problem yaşayanlar için tarihleri düzenleyici bir etki yapar.